Merhabalar arkadaşlar, umarım sizler bugün sizlerle beraber ne işleyeceğiz? Arkadaşlar hani biz toplama işlemi nedir videosu atmıştım. İlk attığım videoyu çıkartma işlemi nedir videosu atmıştım. Arkadaşlar bu videolarda yani anlatmıştım, evet, tamam, birazcık detaysız anlatmıştım yani. Bazı kısımlarını anlatmamıştım kafamız karışır diye. Arkadaşlar bugün bu ikisinden size anlatmadığım şeyleri anlatacağım. Evet. Yani bugün elde var bir veya komşuya gittik demeyi anlatacağım. Yani ne demek mesela elde var bir? Toplama işlemindedir bu. Toplama işleminde deriz bunu. Evet. Şimdi anlatalım. Mesela ne deriz? Düşünelim. Şöyle rastgele bir sayı yazalım. Evet, 25'ten 36. Şimdi burada ne var? Elde var 1 deriz. Burada ne yap? Nasıl çözelim? Yani toplama işlemini biliyoruz. 6, 5 daha. 6, 5 daha kaç eder? 11. Nasıl yaparım? Yani buraya 10, 1. Ondan sonra bundan bunu toplarız. 3, 2 daha 5. 5 çözdüm. Bu değildir. Hayır arkadaşlar. Nasıldır? Şimdi 6, 5 daha, yani 6'dan 5 toplarız. 6, 5 daha kaç eder? 11. 11 yazmak yerine 11'in birini koyarız. Yani birler basamağındaki sayıyı yazarız ve elde var 1. Yani onlar basamağındaki sayıyı buraya yazarız. Yani onlar basamağındaki sayı sonradan ekleriz. 3, 2 daha kaç eder? 5. Elde var birimiz var. Yani hani 5'ten 6'yı topladık 11. 11'in birini yazdık. Direkt 11 yazmadık tabi. 11'in birini yazdık. Diğer biri bizde kaldı. Yani onlar basamağı bizde, biz birler basamağını yazarız. Onlar basamağı bizde kaldı. Mesela orada 21 olsaydı elde var 2 derdik. 31 olsaydı elde var 3 işte. 3, 2 daha 5, elde vardı 1, 6 eder. Yani 5, 5'e 1 de ekle, bir de eldemiz vardı. 5'e 1 ekle 6 eder. Yani cevap burada 611 yazmayız, hayır. Burada cevabımız 61. Yani biz eldeliği bu şekilde çözeriz. Yakında gittikçe ilerlediğimiz zamanlarda bu elde var bir de yazmayacağız. Bunu aklımıza tutabileceğiz. Evet. Elde var bir budur. Yani bir sayı yazdım.
İşte elde var 21 diyelim, 25 diyelim. 25 çıktı. Bir şeyden bir şey topladım. 25 çıktı. Şöyle rastgele bir şey yaptım. 25 çıktı. Şöyle topla. 25. Şundan şunu topladık. 25. 25'in 5'i elde var 2 deriz. Yani 5 birler basamağını yazarız. 2 tanesi yani onlar basamağındaki 2'yi bekletiriz, aklımızda tutarız. Rastgele bundan bunu topladım. Bir şey çıkmış. Ona da 2 eklerim ve sonucu bulurum. Yani bu bu şekildedir. Bir de komşuya gittik ki anlatalım. Evet. O da çıkartma işlemindedir. Bu çıkartma işleminde olur. Hemen anlatalım. Şimdi burada bir işlem vereceğiz. Evet, işlemimiz verilmiş. Şimdi burada çıkartma işlemimizde hemen yapacağız. Bundan bunu çıkartacağız. Sonra bundan bunu çıkartacağız. Sonucu bulmuş olacağız. Evet, yapalım. Sıfırdan 6 çıkarsa kaç kalır? Evet, sıfırın içinde 6 var mı? Yok. Yani sıfırdan 6 çıkmaz. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar buradan? Bu sayı gidecek. Ay bende 6 sayısı yok veya üstü yok. Gideyim şu komşuya sorayım diyecek. Komşuya soracak. Burada bu komşumuz bizde olan iki sayısından bir tanesini bize verecek. O zaman onda ne oluyor? 2'den 1 çıktı. 1'ini ona verdim. Burada 1 kaldı. Burası 1 oldu. Komşuya gittim. Burası artık 10 oldu. Yani şuraya bir 0 eklerim o zaman. Onlar basamağı ya. Ben onun 10 sayısını verdim. 20 idi burası. 20'nin 10'unu verdim. 10. 10'dan 6 çıkar mı? Çıkar. Kaç çıkar? 4. Burası 1 olmuştu. Yani 2'nin birini verdim. Burası 1 kaldı. 1'den 1 çıkarsa kaç kalır? 0. 20'den 16 çıkarsa 4 kalır. Doğru. Yani biz bunu bu şekilde çözebiliriz. Bu yani çıkartma işleminde bu ya çıkartmada problemlerde veya bir işlem sorulduğunda bu size bu böyle komşuya gideyim veya elde var bir soruları işte çok karşılaşacağız. Sorularda çok çok karşılaşacağız. Yani toplama işleminde elde var bir, çıkartma işleminde elde var bir bu şekildedir.
Evet. Artık bunları biliyoruz. İki tane daha alıştırma yapalım ve videomuzu bitirelim. Evet. Burada bu sefer ne var? 48'den 19'u çıkartmıştı. Çıkartalım demiş. Çıkartalım. 8'den 9 çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Ben de burada çıkmıyor. Komşuya gittik. Komşu bize yani 4 burada. Onlar basamağını gideriz. Komşuya geçeriz. Komşu bize 4 sayısından bir tanesini verir. Burada kaldı 3. Burası ne oldu? 10'a. Burası 10 oldu. 18 oldu. Neden diyeceksiniz? Bu 4'tü, 40'tı. Ben buna 10 verdim. 30 kaldı. 18'den 9 çıkarsa kaç kalır? 9. Burada 3 tane kalmıştı. 3'ten 1 çıkarsa 2 kalır. Cevabımız 29. Bir de toplama çözelim ve videomuzu artık bitirelim. Bu arada toplama işlemine geçmeden bir şey daha söylemek istiyorum. Bu da sizin karşınıza çıkacaktır. Problemlerde elbet veya başka bir işlem sorulduğunda çıkacak. Arkadaşlar hemen bunu da çözelim. Büyük ihtimalle bir işlem çözdüğünüzde bu niye çıkmıyor diyeceksiniz. Yani bir zorlanacaksınız. O soruyu da hemen gidereyim sormadan. Evet. Burası burada 0. 0'dan 9 çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda hiç onluk yok. Komşuda da 0. Komşuda da hiç onluk yok. Bana komşu ver dedik. Aa, bende de yok. Dur yan komşuya sorayım dedik. Bu sefer buraya gittik. Bu dedi. Tamam alın dedi. Buna 9 tanesini verdi. Pardon. Buna 100 tane verdi. Evet, 100'ünü verdi. Burada pardon yanlış söyledim. Burada 10'unu verdi. Burada 10 kaldı. Şimdi bir tane de buna verecek. Bu bundan istemişti. Al. Bende 10 tane var. Birini sana vereyim dedi. Burası oldu 9. Pardon. Burası oldu 10. 10'dan 9 çıkarsa 1 kalır. Burada 9 kalmıştı. 10 vermiştik buraya. Bu komşu ona 10 vermişti. Biraz karışık geldi ama size şimdi karışık geliyordur. 10. 10'dan Bu da buna sordu. Buraya 10 kalmıştı. Birini 10'a verdi. Burada da 9 kaldı. 9'dan 9 çıkarsa 0 kalır. Burada bu onluklarını, yüzlüklerini hepsini bunlara dağıtmıştı. Burada hiç kalmadı. Burası 0. Sıfırdan hiçbir şey çıkmamış. 0'ı aşağı indirdik. Yani 100'den 99 çıkarsa 1 kalır. Bir de toplama işlemi çözelim. Evet. Burada bize ne vermiş? Evet, bunları 45 tane 59'u vermiş. Bunları toplayacağız. 5, 9 daha kaç eder? 14 değil mi? 14'ün 4'ü elde var. Yani 14'ün birler basamağında olan 4'ünü yazdık. Onlar basamağında olan 1'i buraya koyduk. Burada bu sayıyı aklımızda tutalım. Yine unutmayalım diye ben buraya yazdım ama 5, 4 daha 9. Burada da bir sayımız vardı. 10. Yani cevap 104'müş. Evet arkadaşlar, burada bu videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.